Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde daha sizlerleyim. Şu günden itibaren sezonlar değiştikçe sezonların yorumlamasını yapmaya karar verdim ama tabii ki de sizin düşünceleriniz de önemli arkadaşlar. Haftalık olarak biliyorsunuz her perşembe Türkiye saatiyle akşam beş buçukta oyunda sezonlar değişiyor. Ve bu sezonları, sezonlardaki araçları, detayları ile ilgili yorumlama istiyorsanız alt tarafta yorumlarda ve like'larınızla belirtirseniz her hafta perşembe günü elimizden geldiğince bunları çekip sizle paylaşmaya çalışırım. Şimdi açılışı bir yapalım. Bence sonbahar sezonu güzel bir şekilde geldi. Özellikle yeni oyuncular için muhteşem şekilde geldi. Sebeplerini şimdi göstereceğim. Şu sol tarafa en son döneceğim arkadaşlar. Sağa doğru devam edelim. Şimdi e, fotoğraf mücadelesi var. Zaten alt tarafta Mudkickers Macera Parkı'nda diyor. Arkadaşlar haritada Mudkickers'ı buluyorsunuz. E, yanda da modern rally aracına sahip olun sürün diyor. Bu tarafta da ekstrem arazi aracının fotoğrafını çekiyor. Şimdi bunları bulamayanlar için daha önceki videolarda gösterdim ama küçük bir şekilde göstereyim. Garaja girdikten sonra bakın alt tarafta filtrele var. Ben de Y tuşu. Bastığımda buradan orada yazan araçlar bakın. Burada oluyor abi. Buradan seçiyorsun ve çıkan araçlardan biriyle bu görevi yapıyorsun. Şimdi geri dönelim. Burada abi deneme yarışında online yaptığımız yarış biliyorsunuz. Peugeot iki yüz beş Forza Edition'ı veriyor. Bu güzel bir araç. Elinizde böyle bir aracın bulunması çok önemli. Ee, süper şans çarkları zaten gösteri yarışı, hız kapanları, tehlike işareti. Buradan zaten genelde süper şans çarkları alıyoruz. Ve Playground Games'teki araç da e, klasik bir güzel araç abi ve e, normalde çok değerli olan bir araç. Bu da yeni başlayan arkadaşlarımız için bence güzel bir şey olacak. Ama burada abi iki efsane var. Yani bunlara değinmeden geçme ihtimalimiz yok. Abi biri E doksan iki M üç G T S, diğeri de doksan iki Supra. Bir sonraki nesille esas bildiğiniz Supra ile karıştırmayın. Bir önceki kasası bu. Ama Supra Supra'dır ve Engine Swap direkt zaten iki J Z yapabiliyorsun. Sesi mesi acayip oluyor abi. Bunları kaçırmayın. Ee, burada yanında zaten verilen Cheyenne de kaymağın üzerindeki bal artık öyle söyleyeyim. Ve abi şimdi sol tarafa geliyorum. Sol tarafta çok güzel bir şey var. Daha önceden bununla ilgili sorular da geldi. Bakın sezonun yüzde ellisini tamamladığınız zaman sahne arkası geçiş bileti veriyor. Ve siz eğer bir önceki sezon olan yazı da tamamladıysanız zaten yüzde yirmi beş de onunla birleştiği zaman bakın burada yüzde elliyi tamamlamış olacaksınız. Ve ya büyük ihtimalle tamamlayacaksınız. Ucundan kaçmış olma ihtimali de olabiliyor bazen eksik görevler kalınca. Ve bir tane daha geçiş bileti alacaksınız. Şimdi bu geçiş biletleri ne işe yarıyor? Daha önceden gösterdim, söyledim rehberlerde ama burada hızlıca göstereyim arkadaşlar size. Bakın sahne arkası diye bir şey var ve sol tarafta gördüğünüz gibi topluluk oylaması yapılıyor. Burada en çok oyu olan arabalar buraya ekleniyor. Şimdi hadi yazı alamadınız diyelim, bu sezonunkini aldınız. Burada ne alacaksınız? Şimdi Apollo'ya takılmayın. İlerleyelim.
Birincisi, burada benim tek geçtiğim, en çok kullandığım, rally için kullandığım canavar iki bin on yedi Hoonigan Ford Fiesta var abi. Ve burada R T R Mustang'ler var. Bunlar çok çılgın. Yani artık hangisini seçersiniz o size kalmış. Ama sonlara geldiğimiz zaman iki bin on sekiz Civic, yakın zamanda çekmiştim videosunu, kolay kolay bulunmuyor. Ama bak abi burada ne var. İşte burada oyunun en hızlı arabası iki bin on iki Ferrari beş yüz doksan dokuz X X Evolution var. Bu araca kesinlikle ve kesinlikle sahip olmalısınız arkadaşlar. O yüzden ne yapın edin, iki geçiş bileti tutmasa bile, yapamasanız bile, yetiştiremeseniz bile, önceki sezonu kaçırmış olsanız bile bu aldığınız geçiş biletiyle bence direkt nokta atışı bu Ferrari'ye yazılın arkadaşlar. Kaçırmayın. Başka araçların büyüsüne kapılmayın. Bu araç her türlü işinize yarayacak. Birazdan hız kapanlarını yapmaya gideceğiz. Bir yandan sohbet ederken o hız kapanlarında bu canavarın neler yapabildiğini zaten göreceksiniz. Bir diğer kısım Forzathon kısmı. Bol bol Forzathon yarışlarına gidin, o puanları toplayın. Abi bu hafta gerçekten çılgınlık, çünkü burada Koenigsegg Jesko'yu veriyor. Bu araç da oyuna yakın zamanda eklendi ve normalde müzayede de çok çılgın rakamlara gidiyor arkadaşlar. Yani bu aracı kesinlikle almalısınız. Bu arada e, yeni başlayanlar için gene bilgilendirme yapayım. Örnek veriyorum, sizde Jesko var ve üç hafta sonra gene Forzathon mağazasına düşüyor. Bir defaya mahsus ekstradan tekrar alabiliyorsunuz arkadaşlar her düştüğünde. İkinciyi aldırtmıyor puanın olsa bile. Ve o bir taneyi ne yapıyorsun? Okutuyorsun, okutuyorsun, satıyorsun, zengin <laughs> oluyorsun sonra. Bu arada buradaki limuzin de güzel. Tavsiye ederim. Bol bol abi Forzathon yarışı yapın ve oradaki puanları toplayıp bence bu iki aracı da alın. Diğerlerini boş verin abi. Aslan parçasını aldım. Şimdi gidiyoruz abi. Şu hız kapanlarının bir kıralım, bir içinden geçelim şunların. Hemen haritaya giriyorum ve haritada e, kolay bir şekilde arkadaşlar buradan filtreleme yapıyorum. Sezonluk reklam gösterisi mücadeleleri dediğimiz zaman o üç tane mücadele de burada çıkıyor. Evet. Burada bir tane hız kapanı var. Burada tehlike işareti var. Burada da abicim hız bölgesi var. Hız bölgesi biliyorsunuz çift kamera ortalamasını alıyor. Hız kapanı da bildiğimiz e, radar gibi düşün yani. Geçtiğin hız. Şimdi arkadaşlar buraya gidelim. Sürerek gidelim.
Around when it is safe to do so.
Otomatik şu anda araç ve gamepad'den oynuyorum. Gerçekten bu sezon ödülleri çok iyi. E, bence yeni oyuncuları da düşünerek böyle bir şey yapmışlar. Çünkü o geçiş bileti, şu an gördüğünüz arabayı alma olayınız geçiş biletiyle ve Forzathon mağazasındaki Jesko, normalde yirmi milyonluk bir araç bu.
In four hundred meters, turn left. Turn left.
Üzerine bir de diğer araçlar abi.
In one hundred meters, turn left.
Supra'sı olsun, E doksan iki M üç G T S'i olsun, iki yüz beş Forza Edition. Güzel şeyler var, güzel şeyler var.
Bunları alırsanız çok rahat edersiniz. beş yüz doksan dokuz X X Evo'nun e, ayar videosu zaten eski videolarıma bakarsanız mevcut arkadaşlar.
At the roundabout, take the second exit.
E, yani beş yüz kilometre süratlere geçebilmeniz için o ayarları yapmanız gerekiyor. Burada önemli bilgilendirmeyi, hatırlatmayı tekrar yapayım. Bu hataya dönüşen, düşen çok arkadaşımız oluyor. beş yüz doksan dokuzla beş yüz doksan dokuz X X ile daha doğrusu beş yüz doksan dokuz X X Evo arasında fark var abicim. Yanlışlıkla Evo zannedip düz beş yüz doksan dokuz X X'i alan arkadaşlarımız oluyor. Onlar o süratlere çıkamıyor abi. O yüzden arabanın beş yüz doksan dokuz X X Evo olmasına dikkat edin. Zaten rengi budur. Rengi kırmızı. <laughs> En sevdiğim renk. Akıl işi değil bu alet ya. Baksana abi, hızlı çekim gibi gidiyoruz. Bu arabanın bu hızlara ulaşabilmesi için, e, yaptığım ayarları da göreceksiniz zaten arkadaşlar. O arabanın arka tarafının yere oturup kıvılcım çıkartması gerekiyor. Evet. Biraz gerçek dışı ama gerekiyor maalesef. Mangal gibi gidiyoruz oğlum.
In four hundred meters, turn right.
Lan! Oğlum! İyi kurtardık ya.
Turn right. In two hundred meters, turn left.
Tehlike işaretlerinin de birçoğunu bununla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak şöyle bir hatırlatma yapıyorum.
Turn left.
Arazide bu arabanın gücü çok fazla geliyor. Araziden uçulan bir tehlike işaretine denk gelirseniz. Orada şöyle bir taktik verebilirim. İlla bu aracı kullanacaksanız aracı kesinlikle düz vitese alın. Çünkü arazide araba sürekli patinaja kaldığı için otomatik vitesteyken bir türlü üst vitese atmak bilmiyor abi. O yüzden birinci viteste örnek veriyorum yüz altmış kilometre süratlerde tutulup kalıyorsun. Halbuki düşük devirdeyken ikiye üçe atarsan düz vitese alıp arabayı daha yüksek süratlere çıkartabiliyorsunuz.
In four hundred meters, turn right.
Bunu unutmayın abi, çok ince bir detay bu.
Turn right.
Sezon yorumlaması ile ilgili de alt tarafa lütfen zaman ayırıp yorumunuzu yazın arkadaşlar. Ee, devam edelim mi etmeyelim mi? Yani bazen boş boş araba sürmekten daha mantıklı geliyor bana açıkçası şu an düşündüğümde. Ee, bazen diyorum tabii. En azından sizler için de yararlı oluyor. Ben sonuçta iki buçuk senedir oynuyorum ve birçok arabayı kullandım abi bu oyunda. Birçoğunu da biliyorum. Ee, o yüzden kendimce değerlendirme yapıp
In four hundred meters, turn right.
sizlere sunmuş olurum. Geldik abi. Geldik. Şimdi ne yapacağız? Gerileceğiz.
Turn right.
Bizden kaç kilometre sürat istediğine hiç bakmıyorum bile abi. Çünkü videonun başında da söyledim.
Turn around when it is safe to do so.
Biz o kapanı kıracağız aga. Kıracağız. Burası değil. Bu taraftan olmasa bile arka taraftan gelip içinden geçeriz onun. Baksana abi süratlere. Oğlum ne yaptın ya?
You have arrived at your destination.
Bam. Kırdık. Kırdık abi. Şimdi çok merak ediyorum. Zaten dönüyoruz haritaya. Hemen süper şans çarkımızı da aldık. Kaç diyormuş. Normalde burada üç yıldız gördüğünüz kısımdan bir miktar daha yüksek oluyor arkadaşlar bu sezonluk görevler genelde. Ee, orada yazıyor zaten. O alt tarafta Ş R yani şarj dört yüz on yazan o benim e, rekorum. Bakın şimdi diğerinden örnek göstereceğim şu anda çünkü hedefi tamamladığımız için onu göstermiyor arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi normalde üç yıldız almak için yüz seksen iki nokta dokuz metre ve fazlasını zıplamamız gerekiyor. Bakın sezonluk hedef yüz doksan metre demiş. üç yıldızdan biraz daha fazla yani. Şuraya bir gidelim bakalım. Ben de maksimum orada iki yüz yirmi bir nokta dokuz metre uçmuşum. Bakalım kaçla uçacağız. Oğlum sen nereden çıktın ki ya? Şu tehlike işaretleri ve hız kapanları zaten e, sezon başladıktan sonra yapmaktan en çok keyif aldığım şeyler arkadaşlar. Yani güzel eğlence oluyor. Hele bir de garajın zenginse, şunu çok açık yüreklilikle söyleyeyim. Öyle anlar gelecek ki abi, arazideki bazı e, tehlike işaretleri ve hız kapanlarında bayağı uğraştığınız zamanlar da olacak.
In four hundred meters, turn right.
E, ama ne olursa olsun keyif veriyor.
Turn right.
Şimdi bu arazideyiz. Arazideyiz. Evet. Abi burada aynen dediğimi yapmak durumundayız. Otomatik viteste kurtarma ihtimalimiz yok. Hatta bu arabayla biraz sıkıntı bile yaşayabiliriz. Bir deneyelim, olmazsa benim canavar trail kitimi alacağım. Hop ikiye atarım abi. Hiç arabayı baymaya gerek yok. üçe de attık. Biraz yaklaşalım. Bu arabayla çılgın bir şekilde hızlanabiliyoruz zaten. Oğlum! Her zaman geri sarabiliriz. Aslında çok ters bir yerden geliyoruz abi. O yüzden oluyor. Aha. Aa, tutmadı. Burada zaman kaybetmemek için abi ben genelde hiç bir daha dönmekle uğraşmıyorum ve geri sararak yapıyorum. Size de tavsiye ederim abi, zaman kaybetmeyin boşuna. Çok ters bir yerden yapmaya çalışıyoruz. Aslına bakarsanız öyle bir olay var. Evet abi. Buradan uğraşmaktan vazgeçtim. Ben buraya düzgün bir şekilde geleceğim.
Uç kuşum uç. İşte bu kadar. Bitti abicim. Bitti. Ama tabii bu araba çok fazla götünü başını dağıttığı için tabiri caizse e, biraz zorlanabiliyorsun abi. O yüzden e, böyle bu tarz durumlarda eğer çok sıkıntı yaşarsam Jeep Trailcat'i alıyorum. Ben o arabayla bayağı kullanıyorum bu tarz işler için. Şimdi bu da bitti ve haritaya girdik. Hız bölgesi. Kıralım mı şurayı da?
Turn around when it is safe to do so.
Manyak bir şey bu ya. Oo, hem de tam on numara drift yapılan yer burası. Hoppa! Şaka! <laughs> Abi bu araba için hiç sıkıntı değil yani. Yavaşlamışsın, yavaş yavaş temkinli dönmüşsün. Düzlükte zaten o bütün aradaki şeyi kapatıyorsun.
You have arrived at your destination.
Hoppa! Bu da bitti. Abi anlayacağınız o sahne arkası geçiş biletiyle almanız gereken arabanın artık ne olduğunu gördünüz. Ondan sonra müzayede evlerinde çok uğraşırsınız arkadaşlar. Size söyleyeyim yani. Şu arabayı indirmeye bakın. Yarın öbür gün sezonluk görevlere bu araç düşse bile, ki öyle bir ihtimal var, fazladan olmuş olur. Gerekirse onu da satarsınız. Kendinize güzel para yapmış olursunuz. Forzathon'daki Jesko'yu da kaçırmayın diyorum. Artık kalanlarla da siz ne yapacağınızı az çok öğrendiniz. Diğer videolarıma da benimle ilk defa tanıştıysanız bakarsınız arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.